Önceki bölümlerde film adamlar.
Allah ya.
Hep öyle geyikler döner ya çekimlerde yastık koydular bilmem ne falan diye.
Oğlum çağıralım Murat Boz'u, sen de bir denesin istiyorsan yani, bu kadar merak ettiysen.
Çarşamba suları.
Çarşamba suları. Nereden lan o su? Bu arada seninle beraber gittik ya, iki kere radara girmişim arka arkaya.
Geldi mi yine?
İkisi de geldi hem de.
Hadi be.
Sen devamlı reklamı vuruyorsun abi.
Arabaya servisi yok mu?
Reklamı vuruyorsun yani.
Sen ne yaptın? Anlaşma mı yaptın?
McDonald's burası değil, burası mıydı ya?
Ha?
Oğlum burada da var. Niye Maltepe'ye gidiyorsun?
Ya koçum orada Mac yok.
Peki. Peki abi.
Burger King de yok. Starbucks da yok.
Oh oh oh.
Eyvah. Sen buralara bir...
Bayanlar baylar, film adamlar başlıyor.
Bana bak, burada hız sınırı kaçtı ya?
O 70.
200 mü?
70 geçme.
190.
10 gün sonra anlarsın abi.
Değil mi ya? Arka arkaya çat çat.
Ümit Bey.
Yok ya, artık şey yapıyorlar.
Şey plaketi yollayacaklar. Hani YouTube'da falan yolluyorlar ya hani bilmem kaç bin şeyi.
Devletimize verdiğimiz <laughs> 100 bininci radar şeyinize, <laughs> aşkınıza altın plaket.
Altın plaket böyle senin.
Gösteririm, böyle bir tane kamera tutarım elimde. Radar.
Üstün başarınızdan dolayı diyor.
Radar.
Tebrikler.
Oo, buralar.
Oğlum burada deniz yok muydu ya?
Bu Maltepe sahili değil mi?
Hmm. Deniz artık gözükmüyor.
Ne olmuş lan buraya?
Denizi şeye taşıdılar ya, büyük adaya taşıdılar. Falan neredeyse artık. Şeyde var ya, Bodrum'da Tavşan Adası var, böyle yayan geçebiliyorsun adaya.
Harbiden şeyler.
Öyle mi oldu bilmiyorum.
Yani suyun içinden, denizin ortasından yürüyorsun.
Gümüşlük'te adı yok mu?
Sular çekilince falan mı yoksa hep?
Yo, her sene öyle.
Bak canım burası işte. Biraz daha ilerisi.
Yürüyerek gittik.
Ne var burada Altuğ?
Ne ararsan.
Ha.
Nasıl görmedim o?
Sayayım mı?
Yok sayma sayma.
Arkalarında yürüdük seninle.
Ya. Şeyi bilmiyor musun?
Hatırlamıyorum.
Tavşan Adası'nı bilmiyor musun?
Yok hatırlayamadım.
Hatırlayamadım da beraber yürüdük diye hatırlıyorum ben de çocukluğumdan.
Beraber yürüdük bu yollarda.
Evet. 3 yaşında namaza başlayan çocuk. <laughs> O arayınca o çıkıyor. <laughs> Namaz kılıyor.
<laughs> O ses neydi?
Yok lan.
<laughs> Ne yaptıysa o.
Hay Allah ya.
Açana kadar yani.
Geç kaldım. Son anda ya.
Ne o?
Hay böyle de belli oluyor bak.
Oğlum izlesin izlesin zaten yani. Şey, evet.
Arayanları açmadın da belli olacak.
Şey açmamak için böyle son şeyinde yaptı yani ama.
Yok ararım.
Hay Allah.
Kameraları numarayı bir ararım ben onu yalnız o neydi ya?
Diye bir şey dedi ya.
<laughs> Cidden.
Benle mi dalga geçiyorsunuz?
Evet. Oğlum 20 kaç senedir arkadaşımsın, ben öyle bir ses duymadım senden lan.
Evet bir garip bir ses çıktı evet.
İyi. Çok iyiydi ya.
Amcaoğlu senin kanalın nasıl gidiyor?
Hacı benim kanal iyi gidiyor ya. İşte biraz Erzurum, biraz Kars, biraz fotoğrafçılık falan filan. Serpiştiriyoruz ortaya bir şeyler.
Bir tane daha profilin var senin Instagram'da. Cep telefonu fotoğrafı.
Evet. Amcaoğlu var, bir de cep telefonu fotoğrafçı. Cep telefonu fotoğrafçı da yeni. Bakalım orada olacak mı?
O güzel bir şey ya.
Şimdi bu film adamlarla beraber onu da güzel bir yere getiririz. Film adamlarız hacı biz.
<laughs> Film adamlarız.
Film adamlarız.
Şarkı yapacaksın değil mi?
Yapacağım söz. Hip hop söyleyeceğiz. <laughs>
Oğlum senin eski parçalardan öyle bir şey uyarlayalım.
Film adamlar.
Yok, yeniden yaratırız ya bir film adamlara bir tane.
Uyarlayacak işte. Yapacak oğlum, yazacak. Sözleri nasıl olsun peki?
Senin ama eskiler güzeldi ya.
İşte film adamlar. O zaman şöyle diyelim ya, mesela şöyle diyelim.
Film adamlar. Film mi oldu ama?
Moruk şey yapalım ya, Instagram'da veya şeyde bir sürü bizi izleyen insanlar var. Bize söz yazsınlar film adamlara. Konsept bu acı.
Yazsınlar.
Aa, güzel kafa.
Aynen aynen.
Yarışma yap.
Evet.
Oo güzel bak.
Evet. Hatta yarışmada
Sen bu işi biliyorsun.
YouTube'da yap.
bize güzel söz beste yapanı buraya aramıza alalım, ortamıza.
Ortaya alacağız.
O da acımasız. Ortada değil mi?
Şu
<laughs> Ortada.
Ortaya alalım.
halimize bak, buraya alacağız.
Ben otururum orada.
Ortaya alalım. Ortaya alalım. Biz rap söylesin.
Ha, şu dakikadan sonra gelirler zaten.
Hayır yazık ya.
<laughs>
Yazmayacaklar bu arada.
Hayır, çok ciddiyim hacı ya.
<laughs>
Vallahi bak söz yazsın bize. Biz onu besteleyelim. Ben altyapısını yapayım. Beraber söyleyelim.
Tamam aynen. Ve Altuğ'yu indiririz, oraya otururuz.
O da Altuğ zaten sponsor.
Altuğ'yu buraya alırız.
Tamam, bu videodan sonra kırdı parayı ya.
Tabii. Tamam tamam, misafirler öne gelsin.
Tabii oğlum, ben yakında başka firmaların, markaların reklamlarında oynayacağım.
Sen bizim aramıza gelirsin yavrum benim.
Ya sponsorluk anlaşması yapmış.
Ortamıza gelsin ya.
Paso sayıyor zaten. Tamam ya, çömlek mömlek falan hak getir adama yani.
Aynen ya. Altuğ kovuyoruz seni.
Oğlum bana bakın, aldığım paranın
Altuğ kovulsun diyenler.
Giderken kapısını açsanıza şunu.
haddi hesabı yok.
Vay, ilk saatlerinden de olmaz.
Haberiniz olsun.
<laughs> Bir daha bir arasaydık da şey.
Altuğ'yu film adamlardan atalım. Oy veriyorum ben, atılmasından yanayım Altuğ.
Giderken...
Tamam git.
Ellerinizi kaldırın.
Tamam git. Altuğ atıldın, in.
Beyler ben şuradan kapıyı açıyorum. Giderken açın kapısını, kaktıralım aşağı.
Aynen. Yok ya, McDonald's'ı bırakalım işte, orada yesin.
Aa, Kemal Usta Waffle.
Oo. <laughs> Oo, çok sert. Oğlum bir Altuğ, parfüm mü sıktın sen?
Yani sabah sıkmıştım zamanında.
Sabahtan kalma bu. İsmini söyleme ama.
Yok söylemeyeceğim işte. Böyle reklamlardan aldığım paralarla kaliteli parfümler alıyorum.
Burada kamera var bu arada.
<laughs>
Ortada.
Aa, bakayım kamera.
Fokus yapamıyor ya.
He, onun öyle bir olayı var değil mi?
Bir simsiyah çıkıyorsun.
Sen ver bana, ben fokuslayayım.
Valla fotoğraf çektim.
Kayıtta mıyız?
Yani kayıtlıyız ama.
Yanlışlıkla fotoğraf çektim. Yandı.
Allah yakmasın.
Ümitçi sen arabanı... Pardon amcaoğlu.
Dikkat et sonra.
<laughs> Allah yakmasın. Film adamlar, film adamlar.
Film adamlarız biz, film adamlar.
Soralım mı birilerine film adamları tanıyor musunuz diye.
Yo sorma gerek yok bak ben biliyorum.
O da güzel bir espri.
<laughs>
Ha, tanıyor musunuz diye.
Abi bunu ilk günden soralım, aç sor
Evet, cevap belli.
Şu arkadaki kızanın içtiği şeyden buralarda var değil mi?
Ne o ya? Ha.
Şu kızanın elindekinden.
Su mu?
Yok.
Var var.
Kahverengisinden.
Ne box'tı o? <laughs>
Kahve olan. Şey ya, Beatbox.
Kahve. Ha, bak.
Big Boss.
Çarşamba değilmiş lan bu suyun markası.
Neymiş, perşembe miymiş?
<laughs> Başka bir markanın yan
Neymiş?
Sen
şeyi.
ne yan şey oğlum?
Bu ne ya çarşamba?
Yan şey ne ya? He.
Çarşambanı açın.
Şimdi şey yapalım abi. Şurada bırakalım arabayı. Dağılalım <laughs> abi, yine burada buluşalım.
Şimdi nasıl, ne yapacağız?
Hala çarşamba diyorsun oğlum.
Gir buraya abi.
Aha yer var lan. Aa
Aa.
Günlerden ne?
değilmiş.
Çarşamba.
Şaşırmıştım yani.
Evet.
Yok canım, öyle bir kampanya yoktu.
Aa, çok şaşırıyorum.
Çarşamba. Okudun mu üstüne? Her şeyden önce oku. Sen aferin oğlum ya.
Oku.
Hiçbir şey demiyorum ben sana.
Neye?
Abim olduğundan dolayı hayır.
Utanıyor musun?
Bir dakika, ne oldu lan?
Gurur duyuyorum.
<laughs> Kardeşim benimle gurur duyuyormuş.
Çarşambayın
Oku abi. Çarşamba çarşamba diyordu.
Oğlum adam araba kullanıyor. Her şeyi yaptım.
Ne yazıyormuş? Perşembe mi yazıyormuş?
Kamerayı verdik.
Kampanya.
Onu okuttuk.
Çarşamba, Allah kahretmesin. <laughs>
Adamlar kampanya yapmış.
Asıl marka arkadaymış.
Bizimki anlamıyor. Evet.
Ha, in işte.
Ha ben ineyim. Siz bir şey istiyor musunuz?
İn defol git.
İn abi, 30 saniyede burada olmazsan getirdiğin yemekleri biz yeriz.
Hazır bir şeyler var.
Oğlum ha ne? 30 saniye mi? Sen benim...
Yok yok.
<laughs>
Bip.
Terbiyesiz. Çocuk çok terbiyesiz. Hazır gitmişken şu konuşalım.
Kovalım mavalım diyor.
Oğlum inip hep beraber yeseydik bir şeyler ya siz. Yani veyahut da içseydiniz.
Arabayı alalım mı?
Ben yemeyeceğim bir şey ama siz açsınız yiyin.
Arabaya alalım. Evet.
Bana da alsana.
Ne?
Çocuk menüsü alsana bana.
Sen?
Yok sağ ol, ben de.
Vereyim mi para?
Çocuk menüsünde ne var?
Cheeseburgerli istiyorum. Bir de kola. Oh.
Oh. Altuğ'a
Dünya savaş açtı.
da sapladım.
Abi sen de.
<laughs> En son öyle bir bakış attı ki. Kafası burada değilken böyle bir hüzünlü baktı.
Altı değil mi?
Tamam alayım da.
Para? <laughs> Bana ne arkadaş?
Biz bu çocuğu atalım.
Kaçalım mı lan?
Gidelim hakikaten.
Evet,
Zaten yolu
Zaten
demin oyluyorduk
yarıladık.
küfürbaz bilmem ne.
zaten, evet.
Ha, yolu yarıladık zaten. Bu saatten sonra artık geri dönmesek de şey olmaz. Ayıp olmaz. Şu ev çok iyi ya.
Harbi güzelmiş.
<laughs> Yalnız o birazcık memnun değildir bence burada oldu.
Buradaki curcunadan. Oha oğlum ya. Bana bak. Altuğ'u biz unutalım hacı. Bunlar çıkıyorlar.
Değil mi oraya?
Film Adamlara hemen abone ol.
Bir şey konuşuyorlar kardeşim.
Evet, gizli gizli.
Bunlar kardeş koalisyonu yapıyor bak. Kardeşim kardeşim dedikleri an kork.
Vallahi ha.
Kardeşim.
Biz de kanka diyelim.
Film adamlar dedim, tükürdüm ortalığa.
Adamlar. Şöyle marş gibi olsun birazcık.
Oha lan, herif tersten kaldırım üstünden yardırmış gidiyor.
Çekiyorum. Hemen çektim.
Ateş seni çağırıyor.
<laughs>
Aa, aa, aa. Oğlum herif kaldırımdan gidiyor.
Şey mi yapalım?
Abi.
Bak bak gazlıyor bir de ha.
Oğlum şaka mı?
Aha patlayacak şimdi bu.
Ama herkes gidiyor. Bisiklet yolu. Ayıp ayıp.
Aa bum! Fren patladı.
Hayır, bisiklet yolu yapıyor.
Adam bir arabayla bisikleti ayırt edememiş. Öyle bir sıkıntı var.
Gerizekalının başkanı ya.
Kralları estetik.
Bir de şey zaten bak kaldırımına bakın 3 metre.
Severiz böyle işleri.
Değil mi ya? Şey gibi uçak indirirsin havaalanı.
Ne?
Abi sahil çok büyük ama ha.
Evet ya, nasıl yapmışlar?
Evet.
Nasıl yapmışlar ya?
Ya.
Bayağı yer açmışlar yani kendine.
Oğlum ben de bazen çok cahilim.
Nasıl yapmışlar? Taşı dolduruyorlar, üstüne şeyi koyuyorlar.
2016 yılında nasıl
Abi ben hep onu düşünüyorum ya, o kayaları dolduruyoruz. O kaya hiç mi oynamıyor yerinden arkadaş?
Oğlum şey yapıyorlar. Yani bunlar öyle mi yapıyor bilmiyorum da.
Vibrasyon yapıyorlar abi.
Oğlum.
O nasıl oluyor lan?
Yalnız olaya bakar mısın?
Birazcık da puzzle gibi koyuyorlar onlar.
Pınar Altuğ eski eşinden 900 bin TL'yi 300 lira taksitle demiş, bırakmışlar orada.
900.000 TL 300 lira taksitle.
Evet.
Beyler çıkarın hesap makinesi. <laughs> Oha bir dakika. 300 lira taksit.
Bunlar ayrıldılar mı ya?
Hayatı boyunca ayrılmışlar.
De zaten
Bir de faiz işletiyor.
<laughs> Oo, bayağı ticarethaneye dönmüş olay.
hem taksitle ödettiriyor hem de faiz mi işletiyor?
Oğlum bu dünya ne hale geldi?
Oğlum böyle diyor, resmi olarak görünen tek gelir bir maaş, artık devam ediyorum.
Çivisi çıktı.
O yüzden 390 TL alıyorum. Ahiret vade demiş. Kim yazmış lan bu yazıyı? Alacağım rakam 800-900 bin TL civarıydı. Şu anda rakamı bilmiyorum. Faiz katlanarak gidiyor.
Eyvah eyvah.
Üzerine ev, araba, arsa, iş yeri olmadığı için parayı alamıyorum dedi. Ulan bunlar ayrılmışlar. Ne oldu bunlara ya?
Nazar nazar.
Vallahi.
Nazar etme.
Bir de öyle bir söyleyeyim ki sanki. Kanıyordu da.
<laughs> Alt komşu.
Ne oldu bunlara ya?
Oğlum olayla evlendiler mevlendiler, bir şeyler oldu.
Çok iyilerdi ya.
Çok seviyoruz, attılar tuttular.
Nasıl da takip etmişsin abi sen de hiç şeyi bırakmamışsın yani.
Alt komşu.
Hı?
Pınar'cığım. <laughs> Senin koca nerede koca?
Dün akşam şeye gittim.
Ben şaşırdım yapıyorum.
Neydi? Meditasyona gittim.
Hayda. Kibarca mı söylüyorsun sen bunu yani? Masaja mı gittin?
<laughs>
Ne yedin lan? Anlat.
<laughs> Mutlu sonla bitti bu masaj.
Ne yaptılar meditasyonda?
Yok oğlum, ciddiyim lan, meditasyona gittim.
Yastık mı koydular?
Bir rahatlamış gördüm.
Ne yaptılar?
<laughs> Yastık.
Pınar Altuğ deyince aklıma geldi.
Tövbe. Tövbe.
Tövbe tövbe.
<laughs> Hayır hayır oğlum. Şimdi bir şey oturtturdular bizi yuvarlak şekilde. Ondan sonra
Korkutuyorsun açıklamaları <laughs> yalnız.
dediler ki herkes birbirini tanısın dedi.
Nasıl ya?
<laughs> Oğlum nereye gidiyor bu muhabbet? <laughs>
İlk başta isimleri söyleyelim, tanışalım ufaktan bilmem ne filan. Neyse herkes söyledi işte Emre Mahmut bilmem ne filan. Bana geldi Altuğ dedim.
Hep de erkek vardı deme abi.
Oradan <laughs>
Sen yanlış yere gitmişsin abi, meditasyon değil o.
Seni Allah kahretmesin. Seni Allah kahretmesin ya.
Oradan kız da dedi ki geyik yaptı bana böyle dedi. Altuğ deyince ben aa Pınar Altuğ yaptı tamam mı lan? <laughs> Diyecektim ben.
Hay Allah ya.
İyi tamam bak.
Ulan bir anlattırmadınız, nereden nereye çektiniz be kardeşim.
Ama hocam
Oğlum Hamza Mamza
Dedim abi.
ama konuya öyle bir iştahla girdin ki.
deyince abi benim aklım oraya gitti.
Dedim ki bir de Pınar Altuğ deyince aklıma
Oğlum
Evet ya.
geldi dedin, eyvah dedim bu konu çok kötü bir yere gidiyor. Ey Allah.
Harbiden adam çok masum bir şey anlatıyormuş.
ben gayet normal makul şekilde girdim.
Benim aklımdan neler geçti.
Meditasyon dedim, masaj dedi.
<laughs> Mutlu
Evet evet.
<laughs> Bunun ilk aklına gelen masaj oldu yalnız.
son.
Evet evet.
Yalnız bir şey diyeceğim, adam rahatlamış gözüküyor değil mi beyler?
Benim bok yemem. Benim bok yemem.
Oğlum harbiden tavsiye ediyorum yalnız ha.
O kadar yarıyor mu ya?
Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Yapıyorsun,
Harbiden mi?
O açıklamaya
ne yapacaksın lan? <laughs> Ya
Harbiden yapıyor musun?
Abi nasıl rahatlamışsın?
abi 25 dakika 25 dakika hareketsiz kalıyorsun.
Hmm.
Nefes alıp veriyorsun bilmem ne filan.
Hadi yaptır bakayım bize. Ümit sen yap.
diyorum, tut direksiyonu.
Ondan sonracıma işte yukarıya falan çıkabiliyorsan çıkıyorsun. Ben çıkamadım şahsen.
Nereye yukarıya?
İşte yukarı ya acayip acayip şeyler bilmiyorum.
Nasıl yukarı?
Abi sen hiç inanmıyorsun ki
Ha.
Daha tam olarak anlamadım.
gitme boş ver.
Oğlum biraz adapte et kendine. İnan biraz.
Ama yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben dün acayip 10 kilometre yol yürümüşümdür.
Recep İvedik gibi gittin değil mi şey?
Osurmadın değil mi lan içeride?
Yok lan. 10 kilometre yol gitmişimdir. O yorgunlukta gittim oraya ve dinlenmiş olarak çıktım yalnız. İşin enteresan tarafı.
Yok şaka bir yana hakikaten şey yapıyor insan.
Vallahi işe yarıyor yani.
Film Adamlar bitti.